Günaydın, günaydınlar. Bu pazar sabahını sizlerle birlikte karşılıyoruz. Yine Calar Saat hafta sonunda sizlerle birlikte uyanıyoruz. Yeni güne, yeni haftaya da bir gün kaldı. Bugün de dopdolu bir program hazırladık sizlere. Sıcak gelişmeler de var. Son dakika gelişmesiyle başlıyoruz bugün Calar Saat hafta sonuna. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde bir kömür ocağında meydana gelen toprak kaymasında ilk belirlemelere göre bir işçi öldü, 3 işçi yaralı kurtarıldı. Göçün meydana geldiği kömür ocağında 20 işçinin de toprak altında kaldığı bildiriliyor değerli izleyiciler. Edinilen bilgiye göre Afşin Termik Santrali'nin kömür ihtiyacının karşılandığı Park Teknik Çöllo kömür havzasında saat 3 sularında toprak kayması meydana geldi. Toprak altında kalan işçilerden biri hayatını kaybetti. 3 işçi yaralı şu anda. 20 kadar işçinin de toprak altında olma ihtimali üzerinde duruluyor ve görüntülerimiz de hazırlanıyor. Hazırlandığı zaman ilerleyen dakikalarda ekranlarınıza getireceğiz Calar Saat hafta sonunda. Ve dönüyoruz dünya gündemine. İsyan ateşinin mübareke karşı gösterileri devam ediyor Mısır'da. Çatışmaların durmadığı sokaklarda mübarek yanlılarının araçlarla halkın arasına daldığı görüntülere ise her gün yenileri ekleniyor. Ostim cehenneminde yarım kalan hayatlar kara toprağa uğurlanmaya dün de devam etti. Onlardan biri de Dilek Gürer'di. 37 yaşındaki kadınınsa yanı başındaki firmayı kaçak mazot ürettiği ve kaçak işçi çalıştırdığı için daha önce şikayet ettiği öğrenildi. Evet, Calar Saat hafta sonu gündemdeki en yeni gelişmelerle devam ediyor. Siz de bize katılabilirsiniz. İnternet yoluyla ve SMS yoluyla katılabilirsiniz. 3450 SMS numaramız. Haber yazıp boşluk bırakıp mesajınızı bizlere iletebilirsiniz. Sesimizi duyurmak istiyoruz diyenler varsa bu yolla bize iletebilirler. Zaten mesajlarınız gelmeye başladı. Eminim ki ilerleyen dakikalarda daha da fazlalaşacaktır. E-mail adresimizi de hatırlatalım hemen. calarsaat@fox.com.tr e-mail adresimiz. İnternet yoluyla da bize mesajlarınızı, duygu ve düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Twitter'da da varız. Twitter'daki ismimiz de CalarSaatHS. Tweetlerinizi bekliyoruz program boyunca diyelim. Ve haberlerimize devam ediyoruz. Mısır'daki olayların Türkiye'ye ilk etkisi akaryakıt zammı oldu değerli izleyiciler. Dolar ve ham petroldeki artış mazota zam olarak yansıdı. Bakın vatandaş Mısır zammını nasıl yorumladı? Pazar sabahlarını daha enerjik karşılamanızı isteyen program Calar Saat hafta sonu reklamların ardından devam edecek. Biz bu stüdyoda sizleri bekliyor olacağız. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın. Bir de şimdi bizim insanımız zayıf insanı sevmez her şeyden önce. Birazcık kilo alın canım, kilodan zarar gelmez. Bir dirhem et bin ayıp örter demiş atalarımız deniyor. Kahvaltı sofranızda lokmalarınızı boğazınıza dizmek istemiyoruz. O yüzden böyle açıklamalar getiriyoruz ama eğer kilodan sıkıntınız varsa, probleminiz varsa mutlaka diyetisyen kontrolünde bir şeyler yapın diye tavsiyemizi de verelim.
Ve değerli izleyiciler, Türk kadınları hızla kilo alıyor dedik. Alıyor ama verme konusunda da birazcık yavaşız maalesef. Belki de kilo vermek için sunulan yöntemlerden sıkılıyor olabiliriz. Peki hem eğlendirici hem de zayıflatan bir yöntem yok mu? Var. Bu yöntemle spor salonunda değil, diskoda gibi hissedeceksiniz kendinizi ve bir ayda tam 4 kilo vereceksiniz. Bence yakında o diskoda da çiğ köfte yoğrulur. Bu da benim tezim, belki de yakında olur. Şimdi Van kahvaltıcısına götüreceğiz sizi. Siz boş verin kilo problemlerini falan. Bugün pazar, bir günlük kendinize izin verin. Şöyle güzel bir kahvaltı yapmak istiyorsanız dört başı mamur Van kahvaltısını size tavsiye ederiz. Belki evde de hazırlayabilirsiniz. Çünkü çok özel tarifler vereceğiz haberimizde. Van'a kadar gitmedik tabii, Moda'ya kadar gittik. Ama Van kahvaltısının tüm inceliklerini, tüm detaylarını öğrendik. Buyurun haberimiz. Yapmadıysanız size Van kahvaltısını öneriyoruz. Çoluğu çocuğu toplayıp dışarıda yapabileceğiniz gibi şimdi göstereceklerimizle evdekilere sürpriz de hazırlayabilirsiniz. Kahvaltı sofranız için yöresel alternatifleri deniyoruz. Kavut yapacağız bugün. Kavutun ustası Birol var yanımızda. Birol bize anlatacak hem malzemelerini hem de
Kızarmasını bekleyeceğiz. Kızarana kadar karıştıra karıştıra unumuzu ekleyelim.
biraz da tuz ekledik. Kısık ateşte karıştırmaya devam ettik.
Evet, soğumuş olacak.
Rahat rahat yiyebilirsiniz. Afiyet olsun diyoruz.
Afiyet olsun.
Pazar günü böyle biraz yemek tarifi ağırlıklı gidiyoruz. Geleneksel hale getirdik pazarları artık birazcık boğaza hizmet ediyoruz diyelim. Bu gidişle ben de obeziteye doğru yaklaşacağım herhalde. Ama merak etmeyin, çok yemiyorum. Birer lokma yiyorum sizler için. Sadece sizler için tadıyorum diyelim. Şimdi kameraman arkadaşlarım da yapıyor ki böyle yok yok bizim için değil yiyorsundur diyorlar. Vallahi çok yemiyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi alışveriş haberimiz var sayın seyirciler. Mağazalarda biliyorsunuz ki %70'e varan indirimler yaşandı. Tabii kış çok yoğun hissettirmedi soğukluğunu. Bu yüzden kazaklar raflarda da kaldı. Bu da biraz etkili oldu %70 indirimleri. İnsanlar da çılgınlar gibi rafları sıyırmak için mağazalara gittiler. Aman kredi kartına dikkat edin. Alışveriş yapın tamam ama abartmayın.